Bize verilen evratlar, zikirler bizim için manevi birer silahtır. Bununla hem maddi hem manevi kendimizi koruyoruz Allah'ın izniyle. Yani bir insan elinde bir silah varsa nasıl düşmana karşı böyle serbest bir şekilde gidiyor, emindir. Aynen bu 100 silahtan da daha güçlüdür, kuvvetlidir düşmana karşı. Silah zahiri düşmana karşıdır. Bu zikir de manevi düşmana karşı. Nefs-i şeytana karşı. Hatta zahiri düşmana karşı da dahi yine aynı şekilde koruyucudur. Onun için evratlarımıza sahip çıkmalıyız, rabıtemize sahip çıkmalıyız, hizmetimize sahip çıkmalıyız, mürşidimize karşı sevgimize, teslimiyetimize, din kardeşlerimize hakeza buna artık sahip çıkmalıyız ve bu şekilde de devam etmeliyiz. Biz devam etse, gayret etse illaki biz maksadımıza ulaşacağız. Bir tane buğdayı yerin altına atıyorlar. Bu öyle olur ki o çamur içerisinde çürülüyor. Ama zamanla öyle çıkıyor ki bir taneden 7 dal çıkıyor. Her dalda da 100 tane oluyor. Bir tane buğdaydan 700 tane buğday oluyor. Biz de eğer kendi halimizde, ahvalimizde böyle sessizce, gizli bir şekilde, nakşibendi bir şekilde biz de böyle devam etsek, neye mazhar olsa olalım. Elbette ki fitneler, fesatlar, her türlü şeyler olacaktır. Resulullah zamanında olmadı mı? Öbür peygamberler zamanında olmadı mı? Sahabeler zamanında olmadı mı? Olacaktır. Bu imtihanlar olacak. Ama biz sabit olsa, sebat sahibi olsak biz manen yaşaracağız. Manen yaşardığımız zaman da o zaman bizim manevi tohum her tarafa atacaktır.